Merhaba, kanala hoş geldiniz. Çocuklara Kısa Hikayeler serimiz devam ediyor. İşte sıradaki hikayemiz.
YardımseverBaykuş Kiki, Aslı Akpınar. Bilge'nin canı o gün çok ama çok sıkkındı. Bir önceki gün evde oyun oynamaya dalmış ve kitap kulübü için seçilen kitabı okumayı bitirememişti. Öğretmenleri ertesi sabah sınıfa girer girmez tüm öğrencilere kitabı okuyup okumadıklarını ve seçilen kitabı beğenip beğenmediklerini sormuştu. Sıra Bilge'ye gelmişti. Öğretmeni, "Kitabı sevdin mi Bilge?" diye sordu. Bilge ayağa kalktı ve mahcup bir ses tonuyla, "Öğretmenim, dün oyun oynamaya dalmışım, saatin geç olduğunu da fark etmemişim ve kitabın devamını okuyacak vaktim olmadı" dedi. Öğretmeni de, "Peki Bilge, o zaman kitabın kalan kısmını bugün oku ve yarın etkinlik dersinde bize kitapta geçen hikayeyi bir sunumla anlat. Ardından hep birlikte kitap üzerine yorumlarımızı tekrar konuşalım" dedi. Bilge, orman yolundan eve giderken bir yandan da kitap sunumunu nasıl yapacağını düşünüyordu. Tam o sırada kocaman bir ağacın üstünde şirin mi şirin bir baykuş gördü. Filmler ve on sekiz kitaplar dışında daha önce hiç baykuş görmemişti. Baykuş da meraklı gözlerle Bilge'yi izliyordu. Sonra baykuş birden Bilge'ye seslendi. "Merhaba çocuk." Bilge çok şaşırmıştı. Adeta gözleri yuvalarından fırlayacaktı. Biraz sakinleştikten sonra kısık bir sesle merhaba diye karşılık verdi. Baykuş Bilge'ye neden üzgün göründüğünü sordu. Bilge de o gün okulda olanları Baykuş'a bibi anlattı. Baykuş sakince dinledi Bilge'yi ve "İstersen ben bu akşam odanın penceresinin önüne gelirim. Kitabı bana okursun ve birlikte sunumu nasıl yapacağını konuşuruz" dedi. Bu fikir Bilge'nin çok hoşuna gitti. Mutluluktan havalara uçarak Baykuş'un teklifini kabul etti. Sohbet ederken Baykuş'un adının Kiki olduğunu da öğrendi. Akşam yemeğinde Bilge, anne ve babasına kitap kulübü için yapacağı sunumdan bahsetti. Aslında öğretmeninin neden bu ödevi sadece kendisine verdiğini de anlattı ailesine. Babası Bilge'nin saçlarını okşadı ve kitabı okuyup çok iyi anlatacağından eminim canım kızım dedi. Annesi de Bilge'ye sımsıkı sarıldı. Bilge ormanda karşılaştığı baykuştan anne ve babasına bahsetmedi. Bir süre sonra herkes bir şeylerle meşgul olmaya başlamıştı zaten. Bilge odasının penceresinden gözünü ayırmadan Baykuş Kiki'nin gelmesini beklemeye başladı. Baykuş Kiki az sonra belirdi. Planladıkları gibi kitabını Baykuş Kiki'ye okudu. Kitap bittikten sonra da üzerine tartıştılar. Bu çalışma Bilge'nin çok ama çok hoşuna gitti. Sonra birbirlerine iyi geceler diyerek çok geç olmadan vedalaştılar. Ertesi gün Bilge etkinlik dersinde kitap sunumunu heyecanla ve hevesle yaptı. Ardından sonraki ayın kitabını hep birlikte belirlediler. Bilge Baykuş Kiki'den kimseye bahsetmedi. Belki de yeni maceralar için Baykuş Kiki onu okul çıkışı yine bekliyordur.